Wow, aman aman aman. Gel. Gel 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 gel. Aman aman. Gel. Sen de ye. Şunları bul canlarım, şunları. Geliyor. Aman. Aman. Sen yerine git. Annem sen, annem sen, annem. Hı. Aman. Ne güzel. Şimdi de biraz da ineklerimizi sağdık. Süt de dökeceğiz değil mi annem sen? Hı. Oyalanıyorlar. Heh. Hı. Bu mamayı çok seviyorlar canım. Aa, Zeytin, Zeytin, Zeytin. Şşt, nasıl senin dadalan ya? Yesinler. Alo. Dur. Annem, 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 annem. Kıskançlıktan canlarım yavrularınınkilerini bile yiyor.